Bütün üniversiteleri tek çatı altında toplayıp öğrencilerin tasarımlarını tek bir siteden bütün firmalara yaymak. Bu projenin amacı bu. Bunun tabii ki çok iyi yönleri var. Çok güzel, faydalı bir proje olacak. İskilip'te çizim yapan, tasarım yapan bir öğrencimiz bu tasarımını İstanbul piyasasında canlandırma, oraya piyasada ürettirme imkanı bulacak. Bu tabii ki bulunmaz bir nimet. Bir öğrencinin daha öğrencilik aşamasındayken pazarda kendine yer bulabilmesi için bu proje çok güzel bir proje. Onun için biz de destekliyoruz. Projenin içerisinde var olacağız. Hocalarımızla yaptığımız toplantıda da biz de bu projenin destekçisi olacağımızı belirttik İlteriş Bey'e. İnşallah güzel işler çıkaracağız birlikte. Şu anda 6 üniversitenin desteğini aldık. 6 üniversite öğretim görevlileriyle, hocalarıyla beraber bugün bir toplantı gerçekleştirdik. Ve hocaların da bakış açısı, yönleri bu yönde. Herkes desteğini vereceğini, öğrencilerin bu tasarım noktasında destekçi olacağının sözünü verdiler bizlere. Bir firmanın kendi tasarımcısı 3 tane 5 tane olabilir ama 6 üniversitenin öğrencilerin tasarımcılarını topladığımız zaman yüzlerce tasarımcı, yüzlerce farklı fikir ve proje çıkıyor. Bunun için de biz sonuna kadar destekçisiyiz.
Tabii bu projenin bir yurt içi ayağı var, bir de yurt dışı ayağı olacak bu gidişle. Çünkü yeni ürünler çıktığına göre, değil mi? Yurt dışı ile ilgili ne gibi faydası olacak mı sizce?
Yurt dışıyla tabii ki faydası olacak. Sonuçta bu bir internet sitesi kurulacak. Unique ATT isminde ve bu yurt dışına zaten açılmamızı da kolaylaştıracak. Yurt dışındaki firmaların da dikkatini çekmemizi sağlayacak. O açıdan da faydalı olacağını düşünüyorum.
Dünyanın dört bir yanında pazar payınızı arttırmak için Haber Gold TV'yi seçin. Reklamlarınız için.